Herkese merhaba, ben Gökten. Ee, bugün şey yapıyorum. Aa, neydi unuttum. Al. Ha. Yeni Snapshot çıktı bu arada, sesi de kaydediyorum artık. Ee, yeni Snapshot çıktı Minecraft'te. Onu tanıtacağım. Sesler geçen de gelmişti ama onda ses olmadığı için tanıtamadım. Artık yürüme sesi çimende. Güzel ses. Kazma sesi. Böyle. Sonra oh. Aa, ha, çamurda yürüme sesi çok daha güzel. Enderman sesi var. Aha, gördüğünüz gibi. Witch'in texture açıldı bende. Aa, şöyle göstereyim. Burada sesi yok Witch'in. Sadece vurduğumuzda bizim pış pış tış tış falan diye ses çıkıyor. Aa, Peaceful'dayım. Tabii ki de çıkması Peaceful'da. İşte gördüğünüz gibi bu ve vurdum. Bana iksir attı. Mor. Öl lan. Öl, geber. Geber git. Öl. Ha, pislik. Level level şeysi leveli level leveli. O ne ya? Ya bir abi değil. Şey ee, eklendi. Bir dakika dur. Şunu atayım, zehirlenirsem zehirleneceğim. Oha. Öl geber it. Köpek. Oo. Witch evleri eklendi de onlara çok nadir çıkıyor benim bildiğim. Aha, redstone çıktı lan. Oh yeah. Ama onlar çok nadir çıkıyor benim bildiğim. Sonra taş, taşta yürüme sesi. Şu, hatta şurada benim kazdığım alan var, ben orada göstereyim. Ha, burada skin bu. Yine eski skinimi yaptım. Gördüğünüz gibi şey sesi. Stone'da yürüme sesi var. Sonra şey var. Hmm. Aa, aha bu. Gördüğünüz gibi kenarlar da o önceli, önceki snapshotlarda vardı zaten. Ay, sonra iskeletlerin sesi değişti. Tam iskeletleri göstermek için çok güzel bir vakit. Aa, müzik çalıyor arkadan. Lanet olsun. Şimdi. Aha, şurada skeleton mı var? Yok. Nerede bu skeleton? Uf ya, çok ses geliyordu. Biraz kısayım sesi. yetmiş yedi olsun. Bir dakika, nasıl ses? Yuh, yine çok fazla. elli. Yine çok fazla. Yok ya da bu iyi. Tamam hadi ko- kopalım. İskelet. İskelet. O ne ya? Ha, iskelet gördüm. İskelet gördüm. İskelet gördüm.
Oh. Bu ne? Ha, örümceğin şeyi değişmiş. Ne oldu? Ha, ben videonun başında yanlış söylemişim. Bu yeni gelen snapshot değil. Ben şeyin bölüm iki part ikisini yapıyorum. O şeyin. Ve iskelet. Geber. Pislik. Hayır. Of. Tam bir creeper patlıyordu var ya. Yes. Aa, bu başında yanlış söylemişim. Yeni snapshot değil bu. Geçen snapshot'ın ikinci bölümü, sesleri falan göstereyim diye. Şimdi gidelim. Ama bu bölümü ben de çekemedim çünkü hafta içindeyim ve bugün gelecekmiş. Bu bunu çektiğim gün gelecekmiş. Ay domuz. Neyse. Aa, bugün çektiğim gün gelecekmiş benim bildiğim benim bilgisayarım. O yüzden ben de şey yapamadım. Hemen çektim. Şu anda çekiyorum. İşte. Gördüğünüz gibi izlediğiniz için teşekkürler. Ha, bu arada YouTube Türkçe artık. Dur, müzikten sesim gelmiyor ya. Kapan. Ha. Şimdi izlediğiniz için teşekkürler. Yorum atmayı, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Türkçe Türkçe'ye karşı gelmeyin. Ee, hoşça kalın.